Herkese günaydın. Bugün 18 Mayıs Salı günü AMarkets'te günlük piyasa analizimize tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda sterlin dolar, euro, Japon yeni ve wti grafiklerimize bakacağız. Öncelikle bir önemli haberlerimizden başlayalım. Pazartesi günü gergin başlayan piyasalarda ilk işlem günü sonunda optimizm tekrar yükseldi. Küresel ekonomik toparlanmanın devam etmesi ve Fed'in desteğini sürdürmesi Covid-19 kaynaklı gerginliğin önüne geçiyor. Fed yetkilileri dün yapılan açıklamada daha önce verdikleri söze bağlı kalarak para politikasını değiştirmenin gündemde olmadığını ve güncel enflasyon artışının geçici olduğunu belirtti. Açıklamalar dolar endeksinde satış baskısı oluştururken hisseleri yükseltti. Euro dolar Şubat ayından beri en yüksek seviyesine ulaşarak 1.22 bölgesine ulaştı. Saat 12'de açıklanacak Euro bölgesi gayri safi yurt içi hasıla birinci çeyrek verisi gözleniyor bugün. Avrupa Birliği üyesi ülkelerde aşılanma ilerledikçe kademeli olarak kısıtlamalar da kaldırılıyor. Bakalım bunun etkisi gayri safi yurt içi hasılaya nasıl olacak? Sterlin dolar tarafında da güçlü gelen işsizlik oranı verisi üzerine fiyat yükselişe geçerek 1.42 bölgesine ilerliyor. Birazdan zaten teknik grafiklerde değerlendireceğiz. Ons altın geçtiğimiz akşam tekrardan ivme kazanarak 1870 bölgesinde yükseldi. Bugün de ivme devam ediyor. Wti tarafında da boğalar kontrolü ele alarak fiyatı 66.90 bölgesine kadar yükseltti. Koronavirüs tarafında ise Pfizer-BioNTech ve Moderna aşılarının Hindistan'da keşfedilen mutasyona karşı yeterli koruma sağladığı açıklandı. İngiltere ve Avrupa ülkelerinde açıklama üzerine piyasa gerginliği azaldı. Öte yandan Asya'da vaka artışı yüksek bir hızla devam ediyor. ABD ek olarak 20 milyon aşı bağışlayacak. ABD tarafında Biden'ın altyapı paketine karşılık olarak Cumhuriyetçiler yeni bir tasarı sunmaya hazırlanıyor. Yeni teklif Biden'ın talep ettiğinin aksine 4 trilyon dolardan az olacak gibi. Japonya 2021 birinci çeyreğinde gayri safi yurt içi hasıla verisinde %1.3 oranında düşüş açıkladı. Beklenenden daha yüksek bir düşüştü. Bu beklenen %1.1'di. Ülkede Covid-19 mücadelesi devam ediyor. Dolar Japon yeni 109 bölgesinde destek üstünde. Bitcoin geçtiğimiz gün 42 bin dolara çekildikten sonra tekrardan toparlanmaya çalışıyor. 48 bin dolara kadar oyun alanı bulunmakta. Bu seviyenin de üzerinde 51 bin dolar direnci bulunmakta. Takipçilerimizden biri bir önceki videoda sormuş 51 bine kadar gider mi diye. Gidebilir. Yukarı yönlü bir çekilmenin 51 bine kadar olma ihtimali mevcut. Elon Musk'ın önceki gün yaptığı Bitcoin eleştirileri panik satışını alevlendiren etmenler arasındaydı. Bugün altcoin'lerde de minör bir toparlanma gözleniyor. Bugün ekonomik takvim tarafında da şöyle baktığımda sabah 2.50'de az önce bahsettiğimiz gayri safi yurt içi hasıla verisi geldi. Japonya tarafından beklentilerin altında kaldı. Avustralya doları tarafında para politikası toplantı tutanakları vardı. Para politikasını sabit tutmaları bekleniyor. Sabah saat 9'da işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim verisi geldi. Beklentilerin altında kaldığı için pozitif bir etki yarattı. Ortalama gelir endeksi artı ikramiye verisi ise beklentilerin altında %4 olarak açıklandı. Yine de genel açıklanan veriler pozitif olduğu için ekonomik toparlanma yönündeki beklentiler arttı. Dolayısıyla optimizm de arttı ülkede diyebiliriz.
İnşaat izinleri verisi açıklanacak bugün ABD tarafında saat 15.30'da. Bugün gözler onu gözlüyor. Bir de Euro tarafındaki açıklanacak birinci çeyrek yurt içi hasıla verisi saat 12'de diyeyim. Bunları takvimlerimize yazalım. Ve yavaştan teknik grafiklerimize atlayalım. Öncelikle sterlin dolar. Sterlin dolar grafiklerimize şöyle bir haftalıktan değerlendirdiğimizde son 3 haftadır güçlü bir yükseliş kaydettiğimizi görmekteyiz. Günlük grafiklere geldiğimizde de yükseliş ivmesi bugün güçlü bir şekilde devam ediyor. Özellikle piyasa optimizmi bugünkü ekonomik verilerle onaylandıktan sonra daha da yükseldi. Yukarı yönde 1.42.38 seviyesine kadar oyun alanı bulunmakta. En son zirve direncimiz bu seviyede. Bir önceki formasyon direncimiz. Sonrasında 1.43.50 bölgesine kadar kısa vadede bir oyun alanı açılmakta. Bu noktaya kadar da alış ivmesinin devam etmesi beklenmekte. Gözlenmesi gereken kritik seviyenin ben 4 saatlik grafiklerde son zirve direnci olan 1.42.38 seviyesi olduğunu düşünüyorum. Bu bölgeden kısa vadede bir satış baskısı gelme ihtimali mevcut. Burası kırıldıktan sonra alış yönlü işlemlerin risk kazanç oranı açısından daha yüksek olacağını düşünüyorum. Aşağı yönde olası bir geri çekilme senaryosunda fiyatı 1.41.65 desteği ve bu seviyenin altında 1.41 psikolojik desteği beklemekte. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kısa vadede alıcılar daha baskın görünmekte. Direnç bölgesine yaklaştıkça RSI'de bir negatif momentum uyumsuzluğu söz konusu. Öte yandan ekonomik aktiviteler de şu anda yükselişi desteklemekte. Görünüm şu ana kadar pozitif durumda diyebiliriz. Eğer ki direnç bölgesinde bir satış mumu söz konusu olursa, bir kayan yıldız mumu veya güçlü bir ayı mumu söz konusu olursa o noktada tekrardan stoplar daraltılabilir diyeyim. Ancak dediğim gibi şu bölgeden biraz dirençle karşılaşması normal fiyatın diyebiliriz. Bu şekilde değerlendirebilir. Açığa satış ben şu noktada düşünmüyorum. Direnç bölgesinden belki düşünülebilir ama trend tersi işlem olacağı için pek mantıklı olmaz bence şu noktada. Alış yönlü işlemler bence her türlü risk kazanç oranı açısından daha yüksek seviyede olabilir. Kısa ve orta vadede diye düşünmekteyim. Ve bu şekilde sterlin dolardan Euro Japon yenine atlayalım. Euro Japon yeninde bir takipçimiz talep etmiş. Ne düşünüyorsunuz diye sormuş. Orada yazmak yerine direkt analize ekleyelim dedim. Şöyle bir Euro Japon yeninde haftalık taraftan baktığımızda zaten çok uzun süredir bir yükseliş trendi söz konusu. Ta Şubat 2020'den beri güçlü bir yükseliş trendiyle karşı karşıyayız. Günlük grafiklere baktığımızda fiyat 2 hafta kadar önce Nisan'ın ortasında 130-650 majör direncini kırmış ve tekrardan yükseliş ivmesi kazanmış durumda. Ve tekrardan Mayıs'ın başından beri, Mayıs 6'dan beri güçlü bir yükseliş ivmesi söz konusu. Euro bölgesindeki zaten hızlı toparlanma ve aşılanma, aynı zamanda kısıtlamaların kaldırılması Euro'yu güçlendiren etmenler arasında görülüyor. Japonya'nın tarafında Japonya'nın hala Covid-19'la mücadele etmeye çalışması ve gidişatın diğer ülkelerden biraz daha geride kalmış olması Japonya'nın da piyasa gerginliğini arttırıyor. Dolayısıyla Japonya'nın biraz da gücü geri çekiyor diyebiliriz.
Şöyle 4 saatlik grafikler değerlendirdiğimizde kısa vadede yukarıda 133.90 majör direnç bölgesi bulunmakta. Haftalık grafiklerden değerlendirdiğimizde bu böyle kısa orta vadeli bir majör direnç bölgesi. Bu seviyeye yaklaşmış durumdayız. Bu seviyeden satış baskısı görülebilir. Bu seviyenin üzerinde tekrardan 4 saatlik ve 1 günlük mum kapattığımız takdirde oyun alanımız genişleyerek yukarıda 134.480'e kadar oyun alanı açılmakta. Dolayısıyla buradaki direnç kırıldıktan sonra güzel bir işlem fırsatı çıkabilir. Alış yönlü bir işlem fırsatı çıkabilir. Bu şekilde değerlendirebilir. Bu seviyenin üzerinde 135.470'e kadar oyun alanı var. Aşağı tarafta ise olası bir geri çekilme durumunda fiyatın 132.315 desteğine ve bu seviyenin de altında önceki dip bölgesi olan 131.650 seviyesine kadar çekilme ihtimali mevcut diyelim. Majör trend desteğimiz bu günlük grafiklerdeki yükselen trend desteği tekrardan 130.650'ye kadar ve 131 bölgesine kadar şuradaki taralı alana kadar çekebilir. Ancak ben kısa vadede böyle bir beklentim yok. Gerek temel gerek teknik tarafta Euro daha baskın görünüyor şu noktada. Özellikle Japon yeni değer kaybederken diyeyim. Bu şekilde düşünülebilir. Açığa satışlar için bence hiç gerek yok. Alış yönlü işlemlerin risk kazanç oranı daha yüksek gibi görünmekte. WTI tarafını atladığımızda ise bugün WTI hareketli. Şöyle grafiklerimizi hemen atlayalım. Bir haftalıktan baktığımızda önceki hafta karmaşık sinyallerle yatay tamamlamıştık ancak ondan önceki iki hafta güçlü bir yükseliş ivmesi söz konusuydu WTI tarafında. Yukarı yönde fiyatın 67-70 seviyesine kadar oyun alanı bulunmakta. RSI 62 seviyesinde gayet yukarı yönlü bir alana sahip durumda. 4 saatlik grafiklere baktığımızda zaten bir süredir güçlü bir yükseliş ivmesi seyrediyoruz. Kısa vadede belki fiyat tekrardan şu RSI 70-71 bölgesine geldiğinde bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu olası geri çekilmenin de ben tekrardan bir önceki de kritik destek bölgesi olan 66-50'ye kadar olmasını beklerim. Biraz yükseldikten sonra bu seviyenin altında 66-15 majör haftalık desteğimiz bulunmakta. Yukarı yönde benim beklentim 67 psikolojik direnci ve 67-72 majör haftalık direncinin test edilmesini bekliyorum yukarı yönde. Bu seviyelerin kırılması haftalık grafiklerde 69-40 bölgesine kadar oyun alanını açacaktır. Yüksek zaman diliminde geniş bir şekilde yeni bir yüksek zirveyi burada oluşturabiliriz diye bekliyorum ben. Ancak ta en son 26 Şubat'tan kalan direnç bölgemiz olan 67-70 seviyesinin bir anda geçileceğini düşünmemekteyim. Yakından bu bölgeyi takip edelim. Bu bölgenin üstünde tekrardan momentum stratejileri için fırsat oluşabilir diyeyim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz WTI tarafını. Açığa satış düşünmüyorum. Dirence yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Kısa vadede alışlar daha baskın görünmekte diyeyim. Ve bu şekilde bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Tekrardan hatırlatalım. Bu içeriklerin her biri tamamen kişisel fikirlerdir. Eğitim amaçlıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir diyeyim. Onu da belirtmiş olayım ve yayınımızı kapatalım. Herkese kazançlı bir gün diliyorum. Yarın sabahki videomuzda görüşmek üzere.